Merhabalar, Şirin Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, bekleyince asla çıtırlığını kaybetmeyen güzel bir lokma tarifi hazırlayalım. Tencere içerisine 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su, 1 dilim limon ekleyip ocağa alalım. Kaynamaya başlayınca 15 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakalım. Bir kaba 4 su bardağı unu alalım. İçerisine 1 tatlı kaşığı kuru maya veya yarım paket yaş maya ekleyelim. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tutam tuz. Karıştıralım. Ortasını açıp 2,5 su bardağı ılık su ekleyelim. Tüm malzemeleri iyice karıştıralım. Kek hamurundan biraz daha koyu kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Üzerini streç film ile kapatıp 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. 3 su bardağı kadar sıvı yağı kızartma kabına alıp altını açalım. Orta ateşte ısınmasını bekleyelim. Hamurumuzu kızartırken yağımız çok kızgın olmayacak. Buna dikkat edelim. Mayalanmış hamurumuzun gazını elimizle hafifçe alalım. Ardından bir kaba sıvı yağ koyalım. Kaşığımızı sıvı yağa batırarak her seferinde küçük parçalar halinde yağımıza bırakalım.
İyice kızaran hamurlarımızı soğuk şerbete alalım. Şerbet içerisinde fazla bekletmeden lokmalarımızı servis kabına alalım. Tatlımız hazır. Deneyen herkese kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım yeni, desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.